Baban resim kursuna geldi. Galiba Kuzey'i alacağız.
Tuna. Tuna. Gül. Tuna nerede?
Bugün de herkes bir yerlere kayboluyor.
Tuna!
Hasan'la aşağı indiler sanki.
Hala Yıldız yenge sana sesleniyor.
Tamam. Yanında kal.
Tuna! Tuna! Ne işin var Bodrum'da?
Hesap mı vereceğim sana? Ne istiyorsun?
Babam resim atölyesine gitmiş.
Anne, beni mi bekliyordun sen?
Ah, <laughs> seni bekliyordum anneciğim. Nasıl geçti okul bakayım?
Çok güzel.
Güzel mi?
Geliyor musun?
Nereye? Ben de geleceğim.
Anneciğim Tuna halam biraz hasta olmuş. Ben onu doktora götüreceğim. Hala gelmek istiyor musun?
Yok.
Tamam peki gelirken sana şu ışıltılı deniz kızından alayım diyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hadi bakalım. Ben yokken söz dinle, tamam mı?
Hı hı. Annem bana ışıltılı deniz kızı alacak.
Gerçekten mi? Ne güzel. Bunlar da bu aralar pek bir kanka oldu. Hadi hayırlısı.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz patronçam. Yeni bir organik bakım yağı getirdik. Hazırlatayım ikinize.
Sonra işimiz var, arkada olacağım ben.
Peki, buyursunlar.
Anlat bakalım ne var ne yok.
Zorba zorların küçük kızına gitmiş bizim kızlardan ikisi medikal masaj için.
Bir şey çıkmış mı?
Telefonunu kopyalamışlar.
Bilişimci çocukların gösterdiği gibi değil mi? Fark etmeyecek hiçbir şey.
Hayır efendim.
Babamın mı o? Hı hı. Babam mı yapmış bunları?
Hı hı.
Ben bile bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum.
Bu yayılırsa itibarı biter. Ortaya çıkmaması için elinden geleni yapar.
Seni öldürmek de dahil.
Uğruna adam öldürmeyeceği sır Barbaros Karakaya'yı durdurmaz ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.